Acımadı mı bir kere de?
Devam. Bilmiyorum ki.
Tadı tuzu. Semih Cenk.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun, ben çilerim kader sağ olsun.
Sağ olsun ben. Yeter bu kadar.
Evet.
Şov.
Şu anda oğlumla ben kaybolduk. Set arasında Beykoz'a bağlı Çavuşbaşı mevkiinde olduğumuzu öğrendik. Ve birlikte kahve içiyoruz.
Set aracını bekliyoruz. Bizi bulacaklarını düşünüyorum. Öyle değil mi Gökhan? Bulurlar. Bulurlar.
Şimdi size Serpil'in ne kadar mutlu olduğunu göstereceğim. Apo eve geldiğin için mutlu musun? Çok. Sen geldiğin için. <laughs> Bak yüzü gülüyor. Fotoğrafta nasıldı, burada nasıl?
Evet. Bakalım ne kadar gülecek ama.
Başlıyoruz. Aa, sonuna kadar. Huh.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Anketin süresi dolmuş. Nedir sıfır yirmi beş? Bir senaryonun bir sayfasını biz dörde böleriz. sıfır yirmi beş, bir sıfır yirmi beş daha etti sıfır elli, bir sıfır yirmi beş daha etti sıfır yetmiş beş, bir yirmi beş daha bir. Tam bir sayfadır o. Mesela programda bazı sahneler bir yetmiş beştir, bazı sahneler üç yirmi beştir, bazı sahnelerde sıfır yirmi beştir. O sıfır yirmi beşler genelde küçük, geçişli, e, genelde laf olmayan, bazen laf da olabilir. İşte bir laf, iki laf ya da işte şey yazar, işte mesela Mary çocuk parkında yürüyerek ilerler falan gibi. Ama mesela savaş filmlerinde öyle sıfır yirmi beşler vardır ki şurada şey yazar. İki tane on biner kişilik ordu e, uçsuz bucaksız bir ovada birbirlerine girer. Mesela o sıfır yirmi beş herhalde altı yedi günde çekiliyordur. Ama e, işte televizyondaki diziler ve sinema filmlerinde genelde olağanüstü bir durum olmadıkça sıfır yirmi beş böyle en kısa süren şey demektir.